Evet, hadi bakalım. Cumartesi gündüz yayına başlıyoruz gençler. Ne yapsak bugün? Şu modu bir kez daha deneyelim. Bakalım 1 milyon hasar vurabilecek miyim? Valkyrie'nin can puanını yükselttik. Şuradaki donanımlardan bir ufak taktık. Sancak takmamıştım daha önce. Bu sefer sancak takarak oynayacağım. Bakalım bir de böyle deneyelim. Uçak savar takalım. Uçak savar lazım oluyor. İkincile çok da gerek yok ama hadi bir kerelik takalım. Yani şunu sök. Tamam. 104.000'den 109.000'e çıktı aşağı yukarı. 110.000'e çıktı. 5K falan geldi orada. Görevlere klanla girebiliyoruz mu acaba? O da ilginç olur. Oo, internet çok kötü. Bu internet niye yine böyle saçma sapan sapıtmış ya? Niye bir şey de indirdiğimiz yok. Hayır, değerler inanılmaz düşük. Vallahi çıldıracağım.
Lan 1 milyon hasar denemesi yapıyoruz. Uğraştığımız şeylere bak ya.
Catturate quell'area! A tutte le unità, catturate quell'area! Affermativo. Ricevuto. Avvistata corazzata nemica.
Avvistato incrociatore nemico. A tutte le unità, richiedo fuoco di supporto. Corazzata nemica distrutta. Avvistato cacciatorpediniere nemico. Avvistato corazzata nemica. Incrociatore nemico affondato.
Şu an yayın yok ki.
Avvistato incrociatore nemico.
Commanders, the captured intelligence data gave you the exact location of the enemy base. Move to the next line of attack. Destroy the forts at the enemy base. They pose a significant threat.
Avvistato corazzata nemica.
Commanders of the Alliance, the Citadel base lies before you. Capture it to determine the battle's outcome.
Portaerei nemica affondata. Siluri di fronte a noi!
Oğlum ya, yayında mıyız şu an? Ben anlamadım Ömer. Yayın kapalı şu an. Allah Allah, öbür tarafta açıkmış lan yayın. Takılıyor ama yayın. Allah Allah, ben öbür taraftan kapatmıştım. Ömer kesene bereket. De ben şu bir modemi resetleyip geleceğim bu maçtan sonra. Bir yayını aç kapat yapacağım. Allah Allah, yukarı tarafta açıkmış ya. Ben de kapalı zannediyorum. Demin o yüzden okumadım.
Avvistato incrociatore nemico.
Yayını aç kapa yapmıştım çünkü.
Cannoniere nemico individuato.
Abi sinirim bozuldu yani, o kadar müşteri hizmetlerine kayıt oluşturduk, bilmem ne yaptık. Hallediyoruz diyorlar. Hala halledemediler. Çalışan bir şey nasıl bozuldu anlamadım. Hayır, resetleyince de geçmiyor işin garip tarafı. Yani onunla bir alakası yok. O yüzden kaç kere denedim kaç gün içerisinde yani. YouTube botları var. Her SA yazana aleykümselam hoş geldin diyor. Abone olalım, like atalım diyor. Onları kullan bence. Yani aleykümselamı ben de derim de en azından like atalım hatırlatmasını yapabilirler tabi. Onlar nasıl yapılıyor? Onları bir öğrenmek lazım. Oyuna da geç başladım internet yüzünden ya. Şu an cep telefonu internetinden bağlanmama rağmen şey yapıyor yani. Bugün 975 bin falan vurdum. Rekor kırdım, kendi rekorumu. Şu maç bitsin kapatacağım zaten arkadaşlar. Bir reset çekeceğim modeme.
A tutte le unità, catturate quell'area. Beccata.
Abi bu kadar takılmıyordu ama ya. Ne oluyor abi, ben anlamıyorum ya.
Ya bu nereden çıktı amına koyayım?
Necessito fuoco di supporto.
Yo, bu normal bir şey değil yani. Ben bunca senedir yayın yapıyorum. Böyle bir şey görmedim hayatımda yani. Bu normal bir şey değil yani.
Avvistata.
You have managed to complete a difficult task, having captured the enemy base. Cloud stability is under control.
<clears throat> Evet arkadaşlar, bu ödülleri falan güzel veriyor. Ödüller ödülleri iyi de. Şimdi ben şu modeme bir reset çekiyorum. Bir daha deneyeceğiz o şekilde. Çok yani sinirlerim bozulmaya başladı bu işe yani.